Lütfi Elvan 12 Mart 1962 tarihinde Karaman'ın Ermenek ilçesinde doğdu. İstanbul Teknik Üniversitesi Maden Fakültesinden mezun oldu. Daha sonrasında ise İngiltere Leeds Üniversitesi'nde maden ve yöneylem araştırma alanında, daha sonrasında Amerika Birleşik Devletleri'nde Delaware Üniversitesi'nde ekonomi dalında yüksek lisans aldı. Lütfi Elvan 26 Aralık 2013 tarihinde Ulaştırma ve Denizcilik ve Haberleşme Bakanı olmuştu. 7 Haziran 2015 tarihinde ise genel seçimlerde 25. dönem Antalya Milletvekili seçilmişti. 1 Kasım 2015 tarihinde Türkiye genel seçimlerinde 26. dönem Mersin Milletvekili olarak seçilerek 64. Hükümet Kabinesinde Başbakan Yardımcısı olarak görev almıştı. Çok iyi düzeyde İngilizce bilen Elvan, evli, iki çocuk babasıdır. Lütfi Elvan'ın daha önceki yaptığı işlerden bazıları da Etibank'ta yüksek mühendis olarak görev yapmıştı. DPT'de planlama uzman yardımcısı olarak çalışmıştı. Kalkınmada Öncelikli Yöreler Daire Başkanlığı ve Müsteşar Yardımcılığı görevlerinde de bulunmuştu. Ayrıca OECD Kırsal Kalkınma Grubu Başkan Yardımcılığı, Avrupa Birliği Eğitim ve Gençlik Merkez Yönetim Kurulu Başkanlığı ve Avrupa Birliği Müzakere İzleme ve Yönlendirme Komitesi üyesi olarak görev almıştı. Hazine ve Maliye Bakanı Berat Albayrak'ın yerine göreve getirilen Lütfi Elvan'ın hayat hikayesi bu şekildeydi. Umarız video bilgilendirici olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bir Bakış kanalına abone olmayı unutmayın.